İyi günler. Ben Sensei Hakan Alpay. Hakan Alpay, Hakan Alpay'a karşı iki yüz kırk dördüncü program. Hepinize iyi günler diliyorum. Evet, çocuklarımız neden ve niçin karate do yapmalıdır? Gerekli midir? Yapmak zorundalar mı? Değil mi? Karate yaparak fiziksel mi güçlenecekler? İşte sokakta kendilerini mi koruyacaklar, savunacaklar? Veya e, insanlara saldıracaklar. Yani karate do'nun amacı nedir? Neden çocuklarımız karate do öğretmeliyiz? Sadece olay bir fiziksel bir yaptırım mıdır? Bir şiddet midir? Bir gövde gösterisi midir? Bir vahşi bir gücün ifadesi midir? Karate do'daki anladığımız nedir? Neden çocuklar karate do yapsın? Öncelikle bunun altını çizmemiz lazım. Şimdi tabii bizim zamanımızda filmler vardı. İşte Türk toplumun yapısı farklıydı. O döneme, o döneme göre bir kavga kültürü vardı. Gençliğin getirmiş olduğu bir, bizlerin de bir hoyratlığı vardı. Bir e, yabaniliği vardı diyeyim. Yani işin realitesi bu. Hiçbirimiz ben karatenin felsefesini öğrenince karateye başlamadık yani. Ben öyle başlamadım en basitinden. O bakımdan bu olaylara bakış açımız o şekildeydi. Yani belki bunu bugün biz şöyle ifade ediyoruz, bir ceza verme duygusu olarak ifade ediyoruz. O zaman belki bir erkekliğin bir savunmasıydı veyahut da ispatıydı. Öyle değil mi? Yani çünkü döneme göre yetmişli yıllardan bahsediyorum. O döneme göre bu tip, bu tür mücadele sanatlarında bir tek judo e, vardı ve bir dönem sonra tekvando hakim oldu. Ama karatenin e, Türk toplumu tanışması bin dokuz yüz yetmişlere başlıyor. Federasi de seksen birlere itibaren gerçekleşiyor. Şimdi bugün bile birisine biz gel sana felsefesini öğreteceğiz kimse öğrenmeye gelmez. Çünkü amaç o değildir yani. Bugün tanıştığımız insanlar var. Onlara bir sorduğum zaman işte keşke ben de öğrenseydim diyor. Çünkü bir bakıyorsun niye işte minibüs şoförüne kızmış, işte oradaki komşusuna kızmış, oradaki sokaktaki işte bağıran çağıran insanlara kızmış ve onlara ne yapmak istiyor? Ben hep bunu böyle anlatıyorum. Kavga etmek, saldırmak bir ceza verme duygusudur. Fiziksel bir şiddettir. Biz de bunu yaptık zaman yapmadık değil. Biz yukarıdan e, leylekler bizi getirip de Karate Do camiasının ortasına bırakmadı yani. Ben de gençliğimin yaşıyla bir takım yanlışlıklar, hatalar yaptım. Belki bugün onları anlatırken utanıyorum bazen. Keşke yapmasaydım dediğim şeyler var muhakkak. Herkesin vardır gençlik hayatında böyle şeyler ama bugün bakıyorsunuz Karateyi niçin biz çocuğumuza yaptıralım? Ben geçenlerde biliyorsunuz bir akran zorbalığı ile ilgili bir konu yapmıştım. Bir konu işlemiştim. Biraz okullarda, ortaokullarda olan bir olay. Mesela bunun aynısı ilkokullarda da var. Ve enteresan bir şey de ilkokullarda çocuklar e, sosyal medyadaki oyunlardan kendilerine grup kuruyorlar. A oyunu seyredenler, B oyunu, oyunu seyredenler diyerekten bir gruplaşma meydana getiriyorlar. Ve orada A ve B grubunun ve C grubunun bir e, yarışı başlıyor. İşte o bunu döver, bu bunu öldürür. İşte diyor ki kırmızı kan akmadı diyor, mavi kan aktı diyor. Bakın yani çocukların beyinleri bu şekilde yıkanabiliyor. Konuyu fazla e, dağıtmadan çocuklarımızın niçin ve neden karate do yapmaları gerektiği konusuna girmek istiyorum. Çocuklar öncelikle ailesi, ailesinden almış oldukları terbiyeyi, sevgi, saygı ve eğitimi ve geleneklerimize bağlı uygun değerleri karate do çalışmanın disipliner yapısı içinde pekiştirme ve geliştirme imkanına sahip olurlar. Bakın, anne ve babanın vermiş olduğu eğitim, gelişme ve pekişme karate do mücadele sanatı vasıtasıyla gerçekleşiyor. Çocukluk çağı gelişim ve etkileşime açık, her bakımdan iyi ve kötü örneklere açık olması açısından gayet önemlidir. İyi ve kötü örnek, örneklere açık olması açısından önemlidir. Karate do mücadele sanatı yapan dojoların, dojoların disipliner yapısından dolayı o ortamda bulunmanın alışkanlığını kazanan çocuklar sadece sağlık ve fiziksel gelişim değil, aynı zamanda kişilik ve psikolojik gelişimlerine doğru katkılar sağlayan doğru, bakın burada çok önemli, doğru sosyal ortam edinmiş olurlar. Bugün alkol almak da sosyal bir ortam, kahveye gitmek de sosyal bir ortam, işte ne bileyim parasıyla oyun oynamak da sosyal bir ortam. Öyle değil mi yani? Doğru sosyal ortamı ancak bu şekilde karate do mücadele sanatı vasıtasıyla kazanacağını burada izah ediyoruz. Erken yaşta karate do mücadele sanatına yönlendirilen çocuklar sosyal ve kültürel anlamda gelişmelerini ve kendilerine, bakın burası çok önemli, güven duyan bir kişilik kazanarak hayata katılmaları mümkün olur.
Kendine güven duyan bir kişilik kazanarak hayata katılmaları güven mümkün olur diyoruz. Çocukların kişisel geliş, e, deneyimlerini, yaratıcılıklarını, sorumlu duygularını, yardımlaşma ve işbirliği yapma alış, alışkanlıklarını bir kişilik özelliği olarak geliştirmelerine katkı sağlar. Ne sağlıyor bunu? Karate do sağlıyor. Karmaşık hareketler algılanması, beceri haline getirilmesi ve çocukların problem çözme becerin, becerilerinin gelişmesi, hareketin mantığına ulaşma yeteneğinin gelişmesine ne sebep oluyor? Karate do mücadele sanatı. Çocukların birkaç yöne dikkat edebilme, dikkati bir noktada toplama, inisiyatif alma, enerji boşalması. Bakın bu çok önemli. Bugün ne diyoruz? Hiperaktif çocuk var diyoruz. Enerji boşalması. Başarma içgüdüsü ve, ve farkındalık. Zaman yönetimi, sorumluluk alma nitelikleri kazandırıyor. Ve özgüveni, öz saygısı, paylaşması, disiplini ve en önemlisi sorumluluk sahibi bireylerin yetişmesine vesile oluyor. Bakın çok başarılı insanlar, çok zeki, çok çalışkan, işte çok bla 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 değildir. En önemli özellikleri başarılı olan insanların sorumluluk sahibi olmalarıdır. Sorumluluk sahibi olan bir insana çalışırsanız ona bir işi ve görevi verirsiniz, çeker gidersiniz. Bakın çeker gidersiniz. Artık onu uğraşmazsınız yani. Onun için çocuklarınıza sorumluluk sahibi yapacaksınız. Niçin? Adı böyle özgüven, öz saygı, öz yeterlilik. Bunlar çok önemli. Bugün küçük küçük şeylerle reel videolarda onları paylaştım. Ve peki bu anlattığım değerlere nasıl sahip çıkacağız? İşte bunlara sahip olabilmek için ne yapacağız? Karate do yapacağız. Bunlar anahtarı ne dersiniz? Bunların yolu ne dersiniz? Bunların anahtarı ve yolu karate do çalıştırmak. Ve işin içine ne giriyor? Yokusuku kumiteler giriyor. Bakın yokusuku kumite giriyor. Kihon diyor, kihonlar için diyor. Dürüst, doğal, öğrenme ve gelişmeye açık, karakter oluşturması, tekrara dayalı yapısından dolayı kihon çalıştırmalı diyor. Bakın, dürüst, doğal, öğrenme ve gelişmeye açık karakter oluşturması. Kimlik, kişilik, kendilik anlattık bunları. Kihon çalışılır. Mücadele için gereken yaratıcılık, ahlaki gelişmeler ve denge için kata.
Hani kata ne için lazım diye soruyor ya insanlar. Bakın çok önemli. Mücadele için gereken yaratıcılık, ahlaki gelişmeler ve denge ile ilgili olarak, denge sadece yolda yürürken denge değil, davranış dengesi. Hani diyor ya dengesiz bir adam. Adamı her zaman söylüyorum, insan diye kullanıyorum. Hanımefendiler, bayan, erkek, ataerkil bir e, tablo çizdiğimi zannetmesinler. Adam, adamı insan olarak kullanıyorum. İki eşi. Ve kişinin, burası çok önemli, kişinin zihniyle bedeni, zihni ve bedeniyle rakiple açıklar yaratması sonucunda düzenli antrenmanların, bakın düzenli antrenmanların alışkanlık haline getirilmesiyle ilgili olarak da kumite çalışmalıdır. Bakın görüyor musunuz? Yani çocuk demiyor burada direkt kumite çalış, dikkat ederseniz. Şimdi bu kihon, kata ve kumiteden bir tanesi eksik olursa biletler yandı. Ne dedi Funakoshi Üstad? Doğusu olmayan bir karateka vahşi ormandaki vahşi bir hayvandan farksızdır dedi. Büyük filozof. Büyük filozof yani. O yüzden çocuklarımıza ne yapın ne yapın. Bir kere o helikopter anne ve babalığı bırakarak, ebeveynliği bırakarak çocuklarınıza karate do mücadele sanatını öğretebilecek hocalar bulun. Eline lapa veren hocaları pas geçin. Onlar kısa ömürlü. Bakın şimdi Antep'te bin üç yüz otuz kişi girecek. Kaç kişi kalacak? İşte elli kişi. Hadi yüz kişi olsun. Hadi. Yabancı değilsiniz. E ne olacak sonra? Bir kere minikler kategorisinde bakın yine altını çiziyorum. Ben bunu teklif ettim federasyonuma iki sene, şey pardon, iki ay, üç ay evvel. Dedim ki buraya katılan herkese madalya verin. Altın madalya verin. Çocukların çok tehlikeli yaşı bu. Biz rahmetli Esat Deli Hasan zamanında kumiteyi yasakladık. on yaşına kadar kumiteyi yasakladık. Kata koyun dedik. Çünkü kumitede travma var. Katada o, o yok. Kumitede rakibe vurma var. Orada motivasyonlar farklı, adrenalin farklı. Böbrek üstü bezleri farklı çalışıyor. Tükürük bezleri farklı çalışıyor. Mide öz suyu farklı çalışıyor. Kumite deyip geçmemek lazım. Müsabaka demek geçmemek lazım müsabaka diyerek. O bakımdan bu konuda ben yine rica ediyorum.
Antep'teki bütün katılan ne kadar bin üç yüz sporcu varsa madalyalarını lütfen verin. Herkes madalya sahibi olsun. Çocuklar orada motive olsun. Bakın çok faydasını göreceğiz. Bakın bu katılım çok az. Bu katılım çok az minikler için. Onları motive etmemiz lazım. Bir dönemde biz bununla ilgili bir proje yapmıştık. Bu bilhassa yedi ile on biliyorsunuz yedi yaşında biz e, müsabakalara sokuyoruz. on yaşına kadar kumite yapmıyoruz, yaptırmıyoruz. Bunun sebeplerini anlatıyoruz. Neden olduğunu, travmadır, işte değersizliktir, e, yetersizliktir, ilgisizliktir, işte kaybetme duygusuyla tam, tabii tanışacak çocuk tabii bir yerde kaybedecek. Kaybetme duygusu var ama onunla çok erken yaşta tanıştığı için kin besleyecektir. O bakımdan bu olayın kesinlikle gündeme getirilmesi lazım, uygulanması lazım. Çocuklara madalya verilmesi lazım. Bu diyebilirsiniz. İşte birinci olanlar hiç, son ilk maçta yenilen arasında fark var mı? Olmasın. Çocuk oraya gelmesi büyük bir beceri. Buradan Antep'e gitmesi büyük beceri. Oraya giden çocuk zaten madalya hak etmiş demektir. Kolay mı o çocukları oraya götürmek? Etrafında aileler beraber gidiyor. Burada bin üç yüz otuz kişi tahmin ediyorum. Geçen günü Sensei Hazım Özdemir'den almıştım rakamı. bin üç yüz demek nereden baksanız işte iki bin altı yüz, üç bin kişi demek yani. üç bin kişi buradan Antep'e gidiyor. O bakımdan bu konunun bir kez daha düşürülmesi lazım. Bununla ilgili herkese madalya verilmesi lazım. Onlar onore edilmesi lazım. Onların anne baba ve ebeveyn modunu çok iyi uygulamak lazım. Şimdi çocuk bir şey kırdı, yere düştü, dizini kanattı, kafasını yardı. İşte gibi bir, bir şeyler var. Hepimiz yaptık. Anne baba ne yapıyor? Ben sana demedim mi? Ben sana yapmadım mı? Onu niye yaptın? Bunu niye yaptın? Çocuk korkuyor. Bakın ilk anneyle babayla arası ilişki burada koptu. Halbuki ne yapacağız? Gel evladım, seni seviyorum. Bir şey olmadı. Çok güzel. Düşersin. Ben de düşmüştüm. Annen de düşmüştü. Tamam. Canın acıyor mu? Seni seviyorum. Sen bizim için değerlisin. Bir tanem yok. Aşkım yok.
Sevgilim yok. Anacım babacım yok. Çok yanlış çocuk eğitiyoruz. Çocuk anneciğim diye sevilmez, babacım diye sevilmez, aşkım diye sevilmez, sevgilim diye sevilmez. Bir tanem diye sevilmez. Ömrüm denmez. Çok yanlış yapıyoruz. Çocuk bir şey yaptı. Biz tabağı kırdığımız zaman çocuk bize kızıyor mu? Ben yere düştüğüm zaman torunum bana dede sen niye yere düştün diye kızıyor mu bana ya? Önce yaklaşacağız. Anne baba, yavrum bir şeyin oldu mu? Tamam, çok güzel. Ben de düşmüştüm, bak bir şey yok. Hallederiz biz onu. Onu rahatlatacağız. Sonra bak böyle yapmasaydın böyle olurdu. Böyle yapmamak lazım diye aradan zaman geçince tabii. Daha bizi Allah cezanı versin. O kıymetliydi. O vazoyu niye kırdın? Bak ben sana düşme demedim mi? Koşma dedim. Ne yaptın? E ne oldu çocuk? Aradaki iletişim bitti. Kestik. Annem babam beni anlamıyor, tanımıyor, etmiyor. Bakın bunlara ihtiyacımız var. Ben psikolog değilim. Ama bu konularda kendimi geliştirmek için okuyorum. Devamlı okuyorum. Onlar sizlerle paylaşıyorum. Ben bu camianın bir tavanın balığıyım yani. O bakımdan lütfen çocuklarımız kıymetli. Bugün yine paylaştım reel videolarda. Çocuk okuldan geldi. Okulda bugün ne yaptın? Dersler nasıldı? Ne? Yok. Günün nasıl geçti? Öğretmenlerle güzel şeyler paylaştınız mı? Arkadaşlarına nasıldınız? Güzel diyaloglarınız oldu mu? Ne öğrendin bakalım bana da öğret. Ben senden çok şey öğreniyorum. Bakın. Diğer birincide ne oldu ne bitti? Çocuğa sorguya alıyor. Sorgu hakimi. Öyle yapıyor. Ee diyor. İyi diyor. İyi. Öbür türlü. Arkadaşlar yardım ettin mi? Dersler ne? Yani ne öğrendin bakalım? Bize paylaş. Değil mi? Yani bunlarla çocuklarım. Çünkü geleceğimizin teminatı bunlar. Bu memlekette arıza yapanlar, önüne gelen eşe bıçakla saldıran, tabanca çekenler, eşini dövenler, çocuğunu bilmem ne yapanlar, Allah korusun. Bütün bunlar ne? Prefrontal lobu gelişmeyen insanlar. Ha diyeceksin ki mühendisi, mimarı, işte öğretmeni yapmıyor mu? Yapıyor da yani işte. Ama bunun raconu bu ya. Düzeni bu. Böyle olması lazım. Böyle yapmamız lazım. Böyle yaparsak bu toplumun birer birey olarak rahat hareket ederiz. Ben de şimdi sokağa çıktığım zaman insanlar kavga etmesinden, dövüş etmesinden yok motosikletli taksiciye saldırıyor. Taksici özel araca saldırıyor. Minibüsçü taksiciyi sıkıştırıyor. Taksici kadına taciz ediyor. E nereye varacağız? O bakımdan bu konularda lütfen çocuklarımızı öncelikle karate do mücadele sanatını yaptıralım. Altyapıda tabii muhakkak jimnastik ölmeli, Öğrenmeliler. Öğrenmeleri gerekiyor. Altyapı jimnastik olsun, yüzme olsun, atletizm olsun. Bunları çocuklara yaptıralım. Yani çocukları yedi yaşında biz branşlaştırıyoruz ya, yedi yaşına kadar biliyorsun e, spor okuryazarlığı diye bir şey paylaşmıştım. Bu e, şeyde Kuzey Avrupa ülkelerinde ve Avustralya'da başladı. Spor okuryazarlığını geliştirip çocuklarımızın daha yürümeye başladığı dönemden itibaren branşlaşmadan, çocukları bıktırmadan, temel teknikleri otoriteyle tanıştırmadan sporun güzelliklerini vererek bir yerlere getirmek için mücadele vermemiz lazım. Toplumun düzelmesi sporla olur. Bakın Portekiz'in meşhur bir şeyi vardı, başkanı Salazar. Biraz despot bir adamdı ama üç F ile yönettim diyor. üç F ile. Fado, değil mi? Fiesta ve Fatıma. Fatıma da Meryem Ana'yı gördüğünü söyleyen üç tane küçük çoban çocuğunun getirmiş olduğu bir mistik düşünce var. Fado, eğlence, Fiesta da tatil. Mesela pardon, bir de futbol var, özür dilerim. Yani futbol, yani sporla yönetiyor. Bu bakımdan bu konuda biraz sporu bir devlet politikası haline getirmek lazım. Sporu sadece olimpiyatlarda olimpiyatlara, dünya şampiyonu, dünya şampiyonasına değerlendirmemek lazım. Çünkü bizim ihtiyaç olduğu anda muhakkak lazım ama bize şehir hastanesi değil, şehir spor salonları lazım. Bakın, şehir spor salonları lazım. İnsanların oradan gidip rahatça hizmet alabilmeleri lazım. Evet. Bugün Hakan Alpay, Hakan Alpay'a karşı iki yüz kırk dördüncü program. Beni evlerinize, iş yerlerinize, dojolarda misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İyi geceler diyorum. Olsun.